Evet, bugün tohum çimlendirme sistemi kuracağız. Bunun için atık plastik ürünlerden faydalanacağız. Sistem dört bölümden oluşmakta. Birinci bölüm atık malzemelerin konulacağı bölüm. Bu bölümde evsel bakterilerin üreyebileceği, genelde bakterilerin beslenebileceği yoğurt, süt ürünleri, ekmek, et artı ve bitkisel sebzeler, ayrıca yoğurt ya da peynir mayası ilave edebilirsiniz. Yararlı bakterileri üretmek burada birinci amacımız. İkinci bölüm bakteri ve evsel atıkların, minerallerin ve besinlerin sıvı olarak toplandığı bölüm. Biz ayrıca birinci bölüme filtre ekleyerek bu bölüme bitkilerin direkt kullanabileceği sıvı bölüm olarak tasarladık ve iki bölümü kapak ile sıkıştırarak birbirine sabitledik. Üçüncü bölüm tohumun konulduğu hücre. Burada tohumun yeşereceği bardağın gireceği şekilde alttaki plastik şişeye delik açtık ve bu hücreyi de alttaki plastik şişeye sabitledik. Buradaki amaç, tohum dış hava koşullarından, soğuktan muhafaza olsun ve alt kısımdan karton sıvıyı emerek tohumu kolayca beslesin. İsterseniz üçüncü bölüme led ışık da ilave edebilirsiniz. Dördüncü bölüm. Plastik su şişesi içinde su var. Ve görevi sistemin atık bölmesindeki havayı almak ama atık bölmesine hava girmesini engellemek. Çünkü oksijensiz ortamdaki bitki için yararlı bakterileri üretme gayretindeyiz. Bu arada atık bölmesindeki oluşan gazı bitki hücresindeki yere vererek kapalı bir sistem oluşturduk. Şimdi kurduğumuz sistemin evin dışında deneyeceğiz. Atık kısmına evsel atıklarımızı doldurduk. Karton bardağa biraz toprak ve tohumu çimlenmesi için diktik. Ara sıra gözlem yapacağız. Gerek görürsek atık ilavesi de yapılabilir. Çimlenme süresi boyunca tohum hücresindeki tohum taneleri bizden ilave bir su istemeyecektir. Sistemi deneme aşamasındayız. Olumlu olumsuz yönlerini gözlemledikten sonra tekrar bir video ile bunları da sizler ile paylaşacağız. İlave sorularınız ve tam açıklayamadığım konu var ise yorum kısmından iletebilirsiniz. Bol yeşillikli günler dilerim.